6 Mayıs Deniz Gezmiş'in ölüm yıl dönümü üzerine bir hatırat. Deniz Gezmiş vatan haini mi yoksa bir kurban mı? Evvela İslam hiçbir zaman yanlış fikirlere sahip olan insanların fikirlerinden ötürü töhmet altında bırakılmasına, tecrit edilmesine yahut öldürülmesine müsaade etmez. İslam bireyler ve şahsiyetlerle değil, doğrudan doğruya onların fikirleriyle bir mücadele, bir muharebe, bir mücahede içerisinde olur. Ve bireylerden ziyade onların yanlış fikirlerini doğruluk sehpasına çıkarıp hakikat dar ağacında astırır. Ve insanların öldürülmesiyle fikirlerin ölmeyeceği hakikatine herkesten önce sahiptir. Bu yüzden bizler kesinlikle yanlış fikirlerinden ötürü insanların tecrit edilmesinin, insanların öldürülmesinin taraftarı olmadık. Ama Deniz Gezmiş gibi Marx'ı, Lenin'i, Hegel'i kendisine rehber edinen bir insana üzülürüz. Çünkü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi bir zat-ı muazzam ve muhteşemi, devrimi deviren bir insanı tanımayan bir adam, Marx'ı kendisine örnek edinir. Ve evladı Davud Aleyhisselam'ı tanımayan bir insan, örümcek adamı kendisine rol model edinir. Süleyman Aleyhisselam'dan haberi olmayan bir insan, Che Guevara'ların, Fidel Castro'ların, Deniz Gezmişlerin peşinde dolanır. Bu yüzden her ne kadar kahramanlıklar sergilemiş olurlarsa dahi, her ne kadar canmerdane bir şekilde mücadele etmiş olsalar bile, bizler yanlış fikirlere sahip olan insanları değil, kendi hakikat dolu kültürümüze dönüp, hakikat dolu dinimizin rol modellerini kendimize rol model edinelim ve onlardan yüzümüzü çevirelim. Çünkü onlar yanlış fikirlerinin birer kurbanları oldular.